Halka karşı hiçbir sorumluluk duygusu taşımayan kayyumlar sadece demokrasiye değil, zaten kırılgan bir nitelik taşıyan birey ile devlet ilişkisine ağır darbe indirmiştir. İktidarın kendi partisinden olmayan tüm yerel yönetimler üzerinde korku ve tehdit unsuru olması da hedeflediği bu yöntemi reddediyoruz. Yaşanan bu demokrasi ayıbından, halk iradesine vurulan bu darbeden derhal vazgeçilmelidir. Hukuk dışı yollarla, baskı ve zor yöntemleriyle muhalif siyasetçileri etkisizleştirmeyi anlayışı terk edilmelidir. Demokratik sistemlerin en temel meşruiyet kaynağı olan seçimleri itibarsızlaştırma çabalarından yine vazgeçmelidirler. Kayyumcu anlayışı kabul etmiyoruz, reddediyoruz ve direniyoruz. Hiçbir irade halkın iradesinin üzerinde değildir. Demokrasi şölenleriyle halkın iradesini tescilliye geleneğimiz görkemli bir direnişle belediyelerimizi savunacak, sömürge valilerine ve faşist rejime geçit vermeyeceğiz. Darbelere karşı çizgimiz Van direnişidir. Bütün halkımızı demokrasiye savunanları, kadınları, gençleri, muhalefeti Hakkari Belediyesi'nin gaspına karşı çıkmaya çağırıyoruz. Van'da denendi, halkın duvarına çarptı. Hakkari'de yine AKP duvara çarpacaktır. Kayyum halkın iradesine el koymadır. Demokrasi bilincini ve mücadelesini hep birlikte yükseltmeliyiz. Sandıkla gelen ancak sandıkla gider. Adıyaman DEM Parti İl Örgütü.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Basın açıklamamızı burada bitiriyoruz. Tüm katılım gösteren dernekler, sivil toplum kuruluşları, meslek odalarına teşekkür ediyoruz. Kayyumların karşısındayız. Demokrasinin yanındayız. Asla direnmeyi bırakmayacağız. Sağ olun.
Adıyaman'da bugüne kadar ne olmuş ki? Arkadaşlar, aşağıda niye ya?